Küçük kasabanın dar taş sokaklarından biri, her sabah güneşin ilk ışıklarıyla altın gibi parlar. Yağmur sonrası ise gökyüzünün yansımasıyla maviye bürünürdü. İşte bu sokakların köşesindeki mütevazı evde, Willie adında afacan, sevimli ve bir o kadar zeki bir çocuk yaşardı. Kıvırcık kestane saçları, yeşil alaca gözleri merakla parıldar. Dudaklarının kenarında her zaman bir oyunbaz gülümseme olurdu. Kendinden emin bir duruşu vardı. Sanki yaşından büyük sırları biliyor. Ama henüz hepsini açıklamaya niyetli değilmiş gibi. Willie sıradan bir çocuk değildi. Arkadaşları oyun peşinde koşarken, o pazar yerinin köşesinde duran şairleri dinler, kağıtlara gizli gizli dizeler karalardı. Babası ona küçük kelime ustam derdi. Annesi ise, oğlumun hayalleri gökyüzünden bile geniş diye gururla anlatırdı. Bir sabah, kasabanın meydanına kırmızı kadife pelerinli, ince yüzlü bir gezgin şair geldi. Elinde tüy kalemi, omzunda eskimiş bir çanta. Adı Master Alarik'ti. Meydanın ortasında insanları çevresine toplayarak yüksek sesle konuşmaya başladı. Bilin ki kelimeler, en güçlü kılıçtan keskindir. Kapalı kapıları açar, soğuk kalpleri ısıtır. Willie, kalbi hızla çarparak dinliyordu. Bu cümleler, sanki yalnızca ona söylenmiş gibiydi. O günden sonra Willie, her fırsatta Master Alarik'in peşine takıldı. Onun şiirlerini dinledi, hikayelerini ezberledi. Bir gün cesaretini toplayarak, "Efendim, bana da böyle konuşmayı öğretir misiniz?" diye sordu. Alarik gülümsedi. "Öğretebilirim, Willie. Ama bu yol sadece kelimelerden ibaret değildir. Sana dört şey gerekir. Kelimelerin gücünü anlamak, özveri göstermek, sevgiyi tanımak ve sanatı insanlara dokundurmak." Alarik, Willie'yi pazar yerine götürdü. Tezgahlardaki elmalar, kumaşlar, taze ekmek kokusu arasında gezdiler. "Şimdi," dedi Alarik, "bir dilenciye yardım etmek istiyorsun. Paran yok. Ona sadece sözlerinle umut ver."
Willie, köşede oturan yaşlı bir adama yaklaştı. Diz çöküp, yumuşak bir sesle konuşmaya başladı. Beyim, bugün gökyüzü açık. Bu demektir ki yarın güneş yine sizin için doğacak. Ve ben, yarın size kendi ellerimle ekmek getireceğime söz veriyorum. Adamın gözleri doldu. O anda Willie, kelimelerin yalnızca seslerden ibaret olmadığını, ruhu besleyen bir güç olduğunu anladı. Bir hafta sonra kasabada büyük bir tiyatro gösterisi olacaktı. Ancak tiyatro binasının perdeleri yırtılmış, sahne çıplak kalmıştı. Usta, tüccarlar ve zenginler yardım etmek istemedi. Alarik, Willie'ye baktı. Sanat, bazen özveri ister. Zamanını, emeğini, hatta rahatını feda edersin. Willie o gün, pazarda tüm gün çalışarak kazandığı birkaç bakır parayı perde kumaşı almak için harcadı. Ellerinde taşıdığı kırmızı kumaşı tiyatroya getirdiğinde, oyuncular ona sarıldı. Oyun başladığında Willie sahnede değildi. Ama kalbinde en büyük alkışı hissediyordu. Baharın ilk günlerinde kasabaya yeni bir aile taşındı. Onların küçük kızları, Elinor, sessiz ve çekingen biriydi. Çocuklar onunla oynamıyor, garip buluyordu. Willie, akşamüstü eski ahşap köprünün üzerinde onu yalnız başına otururken gördü. Yanına oturdu ve cebinden küçük bir kağıt parçası çıkarıp kendi yazdığı bir şiiri okudu. Kalp, başka bir kalbi gördüğünde korku erir, dostluk başlar yeniden. Elinor gülümsedi. O günden sonra ikisi sıkı dost oldular. Willie, sevgiyi yalnızca aileden değil, arkadaşlıktan da öğrenmişti. Yıl sonu şenliklerinde kasabanın meydanı renkli bayraklarla süslendi. Herkes yeteneklerini sergiliyordu. Cambazlar, şarkıcılar, dansçılar. Willie ise sahneye çıktı. Elinde tüy kalemi ve küçük bir defter vardı. Kasabalılar başta merakla, sonra büyülenmiş gibi dinlediler. Willie'nin sözleri, sokakların taşlarını, yağmur sonrası toprağın kokusunu, çocukların kahkahasını resmediyordu. En yaşlı fırıncı bile gözyaşlarını silerken, "Bu çocuk bize yalnızca kelimeler değil, ruhunu verdi" dedi. O gece, Alarik Willie'ye sessizce yaklaştı. "Artık sen, yalnızca dinleyen değil, konuştuklarıyla kalpleri değiştiren birisin."
Willie gülümsedi. Ama daha öğrenecek çok şeyim var. Alarik başını salladı. Evet, ama şunu unutma. Bir insan, kelimeleriyle köprü kurabiliyorsa, dünyayı değiştirebilir. Yıllar sonra, kasabanın insanları hala o şenlikteki şiirleri hatırlardı. Willie büyüdüğünde, uzak şehirlere gitti, oyunlar yazdı, sahneler kurdu. Ama ne kadar ünlü olursa olsun, her yeni oyununun başına şu satırları koyardı. Kelimeler bir kapıdır. Aç, gir ve içindeki dünyayı paylaş. Ve o kapının ardında, hala afacan, sevimli, yeşil alaca gözleriyle merakla bakan, kendinden emin küçük Willie vardı. Kendi kendine mırıldandı. Olmak ya da olmamak, işte bütün mesele bu.